Altyapı ve üst yapı çalışmalarında hem kent merkezinde hem kırsalda, deyim yerindeyse dört koldan sürdürdüğümüz çalışmalar, hayata geçirdiğimiz altyapı ve ulaşım yatırımları hem şehrin modern değişim ve dönüşüm beklentilerine hem de tarihi dokuya sahip çıkan, aynı zamanda estetik kaygılarla mevcut tarihi mahallelerimizdeki o e, şehrin, mahallemizin, sokağımızın e, tarihi dokusuna uygun yapmış olduğumuz begonit, doğal taş çalışmalarıyla da yaygınlaştırarak da devam ediyoruz. İşte bu manada Aziziye Taşlıpınar'da, Saray Mahallesi'nde, aynı zamanda Selimiye Mahallesi, Hamam Deresi sokakta da çalışmalarımız aralıksız, kesintisiz devam ediyor.
Selami Akarsu, Aziziye Mahalle Muhtarı. Mahallemize Altınordu Belediye Başkanlığımızın yapmış olduğu güzel bir proje, altyapı ve üst yapı çalışması var. Tabii e, bu e, yapıldığında, bittiğinde izlenmesi gereken, takip edilmesi gereken çok güzel bir proje. E, Begonit taş örme artık e, mahallemizin yapısına, doğasına uygun, e, son şekli verilecek bir e, çalışma bu. Bittiğinde herkesin e, çok güzel olmuş, e, keşke bizim mahallelerimizde böyle olsa denilebilecek bir proje. Tabii Aziziye Mahallesi'ndeki bir e, yapılan çalışmanın bir özelliği de bugüne kadar mahallemize e, önceki taş yapısı vardı. Asfalt olayı mahallemizde hiç olmadı. Bu projeyle mahallemiz tam takım olacak. Tüm sokaklarımız aynı modelde olacağı için e, değişik bir e, çalışmalar mahallemizin sokaklarında görünmeyecek. Bundan dolayı ben e, yapılan bu begonit taş çalışmasından dolayı Altınordu Belediye Başkanımız Aşkın Tören'e özellikle Çok özel teşekkürlerimi sunuyorum.
Çok sağ olsun, Allah razı olsun. Yollarımızı yaptırıyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Aşkın Başkan'a teşekkür ederiz. Sağ olsun.
Mahallemizde yapılmakta olan bu çalışmayla ilgili e, yıllardan beri e, mahallemiz eski bir mahalle olduğu için yıllardan beri gerçekten bu mahalle çok zahmet çekti. E, yollarımız çok dardı. Kendisine yakışır, orduya yakışır. E, bir mahalle e, yolu, yollarıyla, altyapısıyla, altyapısı elden geçti. Gayet güzel yapıldı artık. Bundan sonra işte e, yeryüzü sularının çok rahatlıkla e, bu e, kılçıklar dediğimiz bu e, su yataklarına girip mahallemizde kimseyi rahatsız etmeyeceği, herhangi bir işte insanların evine e, su e, girmesi ya da alt katlarına su basması gibi olayların artık bundan sonra da e, hiç yaşanmayacağını düşünüyorum. E, gerçekten güzel bir hizmet. Aşkın Başkan'ın sayesinde Allah razı olsun.
Aziziye Mahallesi'nin yolunu yapıyorlar. Önceki hali çok kötüydü. İnşallah çok güzel olacak. Bekliyoruz. Aşkın Tören'le çok teşekkür ederiz. İnşallah güzel bir şey olacak.
Ben Aziziye Mahallesi sakini olarak yolların e, yapılmasından dolayı çok memnunum. Aşağıki mahalleler gayet güzel olmuş. İnşallah buralar da güzel olur. E, Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Eski durumu çok kötüydü.
Çok.
E, arabalar zorlanıyordu, insanlar da zorlanıyordu ama şimdi inşallah güzel olacak.
Ben Selimiye Mahalle Muhtarı Recep Günaydın. En büyük sıkıntılardan bir tanesi olan Hamamdere Sokak ve iki yüz yirmi beş nolu Sokak idi. Ve Allah şükür olsun Sayın Başkanımızın sayesinde bunlar kavuşmuş olduk. Bu duygular içerisinde kendinize her şeyden önce e, teşekkür ediyorum. Allah yine her zamanki olduğu gibi önümüzden yine eksik etmesin. Dileklerimi kendine iletmek istiyorum. Buranın yağmur sularıyla ilgili sıkıntıları vardı. O kadar aşıp aşağıdan çıkıyordu. Bu yağmur sularının önüne geçildi. Güzel borular falan koyuldu. En büyük sorunlarımızdan bir tanesi buydu. Şu andaki çalışmalar bunu önleyecek diye düşünüyorum. Millet bir rahatlık, refaha kavuşacak diye düşünüyorum.
Bu sevgi, saygı içerisinde e, yolda yapılması, altyapının giderlerinin yapılması, e, betonik taş dediğiniz e, bu sistemle yapılması, kış ve yaz aylarında da sıkıntı çekmeden gidip gelmeye faydası olması nedeniyle bunu uygun görmesi. E, Sayın e, Belediye Başkanım Aşkın Tören'e çok büyük teşekkürlerimi sunuyorum buradan. Sevgilerimi iletiyorum kendisine. Bu başarılarında devam ediyorum.
Gerçekten çok acı bir olay. Yıllardır bu mahallenin bu yol sorunu var. Ama sağ olsun Aşkın Başkanım önceden geldi. Bize açıkladı, böyle böyle olacak projesini anlattı. Çok takdirle karşıladık. Aşkın Başkanıma mahallem adına, tüm halkımız adına çok teşekkür ediyorum.
Mahallemizin çok sıkıntısı vardı. Gerçekten çok güzel bir şeyler başarıyorlar. Gerçekten mağduriyetimiz gideriyor. Eskiden durumu harabeydi. Aynı yırtık yama gibi hep yamalaydı. Şimdi ama gördüğüm kadarıyla çok güzel gidiyor. Gerçekten başarılar diliyorum. Başkanımız Aşkın Tören'e çok teşekkür ederim.
Su dere gibi geçiyordu yani. Geçemiyorduk. Yağmur yağdı mı bu köşeden geçemiyorduk. Çok teşekkür ederim Aşkın Başkanıma. Yani Allah razı olsun. Aşkın Tören'e Allah razı olsun.
E, bu yapılan taş çalışmalarından dolayı e, mahallemiz güzelleşiyor. Daha da güzel olacak inşallah. Aşkın Tören Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Eski durumu perişandı ama şu andaki durumu güzel olacak. Yaptığı çalışmalardan dolayı kendisine teşekkür ederiz.
Şimdi güzel oluyor diyeyim, daha yapılacak, daha bitsin daha güzel olacak bu. Şu anda güzel, daha güzel olacak bu bitince. Aşkın Tören'e teşekkür ederim.